Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, dizi oyuncularının yepyeni fotoğraflarından, yepyeni eğlenceli fotoğraflarından, sette olan kamera arkası paylaşımlarından, özel görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi de unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.